Bu videonun altında kim en çok yorum yaparsa onlara anında 1000 takipçini yolluyorum. Kullanıcı adınızla birlikte yorum yapın.
Herkes
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta nasıl takipçimi artırabilirim onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Arkadaşlar bize abone olun ve çünkü mesela hani bu siteden param olduğu için bir kişiye 1000 takipçisini yollayacağım. TikTok'ta düşüş yoktur arkadaşlar, canlı yayını hemen açabiliyor. Onun için arkadaşlar tek yapmanız gereken videomu beğenip kanalıma abone olmak ve yorum yapmak arkadaşlar. Hadi kimin şansı olursa onlar kazanacak inşallah. Arkadaşlar yani bize abone olun çünkü benim işim hiç belli olmuyor. Yani mesela Instagram takipçi arttırma, beğeni falan hepsini yapabiliyorum ben. Onun için abone olun, videolarımı hepsini izleyin, kaçırmayın. Çünkü bu video bir günlük geçerlidir arkadaşlar. Kim bir günde çok yorum yaparsa onlara takipçilerini atacağım. Hemen derseniz videomuza geçelim arkadaşlar.
arkadaşlar ilk öncelikle
Sitenin linkini aşağıya vermişim. Orada en kolayca siteyi bulabilirsiniz. Sitenin linkini açıklama kısmı, hani bazıları diyor abi siteyi bulamadım. Arkadaşlar bak mesela 100 görüntüleme yazıyor ya, ona basın ve açıklama kısmı hepsi çıkıyor zaten. Beni Instagram'dan Ferhat Sağlam'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen herkes bizi takip etsin. Hemen şöyle arkadaşlar sizler siteye basıyorsunuz. Bastıktan sonra şöyle bir yer karşılayacak sizi. Yani kayıt olacaksınız arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra böyle bir yer sizi karşılayacaktır. Ben 50 TL falan koydum arkadaşlar bu siteye. Ve takipçimi attım arkadaşlar. Ben TikTok'ta arkadaşlar fenomenim. Ben TikTok'ta hiç hile atmadım çok şükür. Yani kendi emeklerimle kazıya kazıya 2 ayda. 2 ayda böyle yükseldim arkadaşlar. Habele hubele sayesinde belki beni görmüşsünüzdür. Her gün canlı yayındayım saat 11'de, herkesi bekleriz, saz falan çalıyoruz arkadaşlar. Ben böyle zaten büyüdüm. Bu da Habele Hubele şarkısıyla büyüdüm. Onun için arkadaşlar hani bazı videoların konusu hani takipçi olduğu için bazıları diyor sen hile falan koymuşsun, asla. Ben gerçek söylerim arkadaşlar. YouTube'da hile yok. TikTok'ta hile yok. Sadece Instagram'da tek hile var ve başka hile koymam arkadaşlar. Hemen şöyle sizler siteye bakiye yüklüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Sitemiz gayet iyidir. Ben öncelikle bakiye yüklemeyi sizlere göstereyim. Hemen şöyle bakiye ekle diyorum arkadaşlar. Bakın onunla banka kartı falan öde. Ödeme tarih limiti 10 TL ya da 10 TL'dir. Evet. Telefon numaranızı giriyorsunuz arkadaşlar ve ödeme güvenliği yapabiliyorsunuz ödemenizi arkadaşlar. Hemen şöyle diğerine de gidelim. Yeni sipariş diyorum arkadaşlar ve yeni siparişten hemen şöyle bekliyorum.
Hemen şöyle gelsin. Bir de arkadaşlar bu açılmadan önce ben sizlere bir hesap göstereceğim. Şöyle geleyim. Asip bu arkadaşlar. Asip Parçı, ben buna 6000 takipçi yolladım. Onu takip edebilirsiniz. Benim kuzenimdir. Ona takipçileri bakın görmüş olduğunuz gibi görüntülemesi de az olabilir. Yalnız ben onlara takipçini, ona takipçini attım. Hem de bu videoyu izledikten sonra oraya gidin arkadaşlar, bundan daha çok olacak. Çünkü 12K anında attım. Sizler öyle yapmayın. 1000 takipçileri attı arkadaşlar. Bakın ben 12K anında attığım için çok takipçi ona gitmiyor. Yani az az gidiyor. Ama 1000 takipçi yollarsanız sabaha kadar 1000 takipçiniz gelmektedir arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Bu videonun altına kim en çok yorum yaparsa onlara 1000 takipçisini yollayacağım arkadaşlar. Tabii ki de kullanıcı adınızı girmeniz gerekiyor. Hemen şöyle bakın arkadaşlar. Sizler burada kayıt ol var. Bakın şurada. Kayıt ola basacaksınız. Kayıt olacaksınız. Bilgi falan isteyecek. Ben hemen şöyle kendim gibi giriş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hemen giriş yaptım arkadaşlar. Ve mesela TikTok takipçi arttırma düşüş yok arkadaşlar. Onlar düşüş var diye söylüyorlar ama TikTok'ta düşüş yok. Sadece Instagram'da tek düşüş var. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi 1000 takipçi 4 TL falandır. 3 TL olmuş arkadaşlar. Dün 4 TL idi, bugün 3 TL olmuş. Yani indirimlidir. Bu site yeni açılmış galiba. Ben yeni görüyorum. Arkadaşlar hadi iki kişiye takipçilerini yollayacağım. Bende şu an 17 TL sitede var. Arkadaşlar hemen şöyle beğenisi de asla düşmüyor. Beğeni hiç denemedim. Merak ettim. 1000 tane beğeni arkadaşlar 12,5 TL. Hemen şöyle Instagram, YouTube abone var arkadaşlar ama YouTube abone yapmayın, spam yiyebiliyorsunuz. YouTube'da hiç hile yapmayın arkadaşlar. YouTube parasını verdiği için hiç hile yapmayın. Hemen şöyle arkadaşlar Türk beğeni, Instagram Türk beğeni az önce kendime attım. Hemen şöyle sizlere de göstereyim. Az önce zaten Türk beğeni kendime gönderdim arkadaşlar. Ve helal olsun, çok çok güzel beğenilerini attı. Bak az önce girdim, daha 123 tane oldu. Bakın 887 bin takipçi halen geliyor. 890 arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 891. Bakın ve hepsi Türk takipçi arkadaşlar. Bak futbolcu mesela Mali, Samet, Alex, Sait, Mevlüt. Hepsi yani Türk takipçiler geliyor arkadaşlar. Yani o sizlere bağlıdır. Yani mesela hani şurada onlar diyorlar zaten, bakın Türk beğeni var, bot takipçi var, bot beğeni var, karşılıklı beğeni, kadın, hep kadın beğeni de olmaz yani. Hemen şöyle kadın beğeni bakalım kaçtır? 6 TL kadın olduğu için 6 TL veriyorlar. Ama lazım değil bize kadın arkadaşlar. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi yani burada bir sürü sosyal medya var arkadaşlar. Spotify falan her şey vardır. Gerçekten de burada takipçilerinizi rahatla yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim.
Ve sosyal medya hesaplarımı hepsini takip edin arkadaşlar. Benim hesabım da Ferhat Salam TikTok ve Instagram'da Ferhat Salam'dır arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.